Toplantımız gününde hoş geldiniz. Dün Kadın Meclisi toplantımızı gerçekleştirdik. Önemli tartışmalar, önemli planlamalar, dönemin ruhuna uygun çalışmalar planladık. Oradan çalışmadan çıkan enerjiyle bugün de parti meclisi toplantımızı gerçekleştireceğiz. Ve önümüzdeki dönemi nasıl yürüteceğimizi, nasıl gerçekleştireceğimizi birlikte değerlendireceğiz, tartışacağız ve planlamalarımızı yapıp tüm kamuoyuyla paylaşacağız. Ben şimdi konuşmasını yapmak üzere eş genel başkanımız Tuncer Bakırhan'ı buraya davet ediyorum.
Çok değerli basın emekçileri, çok değerli parti meclis üyesi arkadaşlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Çok önemli bir süreçte parti meclis toplantımızı yapıyoruz. İyi tartışmalar yürüteceğimizi, iyi sonuçlar çıkaracağıma şimdiden eminim. Değerli arkadaşlar, hepimiz izliyoruz. Dünyada, Orta Doğu'daki gelişmeler yakıcı bir şekilde devam ediyor. Artık görmezden gelemeyeceğimiz bir gerçeklik var. Yeni bir dünya kuruluyor. Yeni bir Orta Doğu kuruluyor. 2025'in ortasına yaklaşırken hem küresel siyaset hem Orta Doğu kendisine yeni bir rota arıyor. Ukrayna savaştan yanıyor. Gazze İsrail saldırılarıyla kanıyor. Irak belirsiz, Suriye paramparça. İsrail'in saldırıları ve güvenlik politikalarıyla birlikte çoklu gerilimler ortasında bir İran'ın olduğu bir Orta Doğu'da yaşıyoruz. Hepimizi ilgilendiren çok büyük olaylar ve gelişmeler yaşanıyor. Orta Doğu Körfez ülkelerinin öncülüğünde savaşla dizayn ediliyor. Eski ittifaklar birer birer çöküyor. Yeni ittifaklar kuruluyor. Yeni diplomasi ve yeni güvenlik arayışları devam ediyor. Bu yeni dönemin tabii ki merkezinde enerji koridorları ve güç dengeleri var. Orta Doğu'da dönüşmeyen artık ayakta kalmayacak gibi bir tablo var. Katı olan her şey de buharlaşacak gibi duruyor. Bu gerçekliği bence iyi görmek gerekiyor. PKK'nın tarihi dönüşüm kararı aslında bu küresel rüzgarı okumanın bir ürünüdür. Türkiye'de hem dünya hem de bölgedeki yaşanan jeopolitik fırtınalarda kendisine yeni bir yol, yeni bir rota çizmeye çalışıyor.
Ve işte tam bu noktada önümüzde iki yol var. Ya kriz, kaos devam edecek ya da selamet yolu içerisinde hem Türkiye barışını sağlayarak doğru bir rotada yol alacağız. Tarihin dönüm noktalarında hep beraber biliyoruz. Uluslar ya yükselir ya da çökerler. İşte tam da böylesi bir aslında kritik eşikte bulunuyoruz. 22 Ekim'de Sayın Bahçeli'nin çıkışı, 27 Şubat'ta Sayın Öcalan'ın yapmış olduğu tarihi çağrı, Sayın Erdoğan'ın ortaya koyduğu irade ve yine PKK'nın 12 Mayıs'ta ilan ettiği kongre, gerçekten kongre kararları çok önemlidir. Bu adımlar yarım asırlık düğümü çözdü. Pusulayı savaştan barışa doğru çevirdi. Artık felaket değil, selamet yolunu seçtik. Çok fazla zaman kaybetmeden de barışı artık menzile ulaştırmak gibi her birimizin büyük sorumluluğu var. Bu menzile her geç varış aynı zamanda bir o kadar can ve mal kayıplarının olmasını devam ettiriyor. Şimdi tarihsel bir seçimle karşı karşıyayız. Ya Türk ve Kürt ilişkilerini demokratik temelde yeniden kuracağız ya da Orta Doğu'nun felaket senaryosu içerisinde biz de tükenip gideceğiz. 22 Ekim'de başlayan, 27 Şubat'ta Sayın Öcalan'ın çağrısıyla zirveye ulaşan süreç aslında selamet yolunun kapısını açtı. Bu kapıdan geçebilirsek sadece Türkiye değil, Orta Doğu bölgede rahat bir nefes alacaktır. Diyarbakır'dan Edirne'ye, Batman'dan İzmir'e kadar uzanan bu topraklarda ortak bir geleceği inşa etme fırsatı ortaya çıktı. Eğer bu ortak inşa etme fırsatını gerçekleştirebilirsek sadece Türkiye değil, Orta Doğu'ya, dünyaya büyük bir model, demokratik bir örnek yaratmış olacağız. Bugün bazıları demokratik toplum ve barış sürecini basit bir pazarlık sanıyorlar. Üzülerek biz de izliyoruz. Oysa bu bir pazarlık değil, bir varoluş meselesidir. Bunu bu ciddiyetle anlamak, algılamak ve buna uygun davranılması gerektiğini de özellikle altını çizerek belirtmek istiyorum. Küresel ve bölgesel dinamiklerin tamamen değiştiği bir dönemde sadece Kürt meselesini çözmüyoruz. Türkiye'yi ve bölgeyi gelecek yüzyıla da hazırlıyoruz. Biz böyle büyük düşünürken bazıları yine küçük hesaplar peşinde koşmaya devam ediyor. Süreç karşıtlarına bir kez daha seslenmek istiyorum. İkballeriniz için barış umudunu baltalamayın.
Bu topraklara artık korku ve paranoya ekmeyi lütfen bırakın. Ayrıştırma politikalarının hasadı Kars'tan Edirne'ye kadar yalnızca ve yalnızca acı ve gözyaşı getiriyor. Birlikte yaşamayı öğrenemezsek birlikte bir felaketin içerisine sürüklenebiliriz. Bakın Sayın Öcalan son yaptığı görüşmelerde buna benzer çok önemli bir belirlemede bulunmuştu. Sayın Öcalan şöyle söylüyor, çok kritik bir uyarı yapıyor aynı zamanda. Kürtlerin en insani hakları tartışıldığında, olumlu bir hava estiğinde kıyamet koparanlar var. Bunlar ortak yaşamın önündeki en büyük engellerdir diyor. Biz de katılıyoruz. 86 milyon insanımızın da dikkatini bu noktaya çekmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, 12 Mayıs'ta PYK'nin açıkladığı kararlar sadece bir örgütün dönüşümü değil, bir coğrafyanın kaderini değiştirecek tarihi bir önemdedir. Bu kararlar silahlar sussun, siyaset konuşsun çağrısıdır. Ne güzel, yıllarca silahlar sussun, siyaset konuşsun diyorduk. İşte bugün bu umuda daha yakın bir noktada duruyoruz. Bu karar karşısında aslında büyük bir heyecan duymamız gerekiyor. Barışa sonsuz destekler vermemiz gerekiyor. Bu karar Kürt-Türk ilişkilerinin ortak vatan perspektifiyle yeniden düzenlenmesi ve barışçıl bir çözüm arayışıdır aynı zamanda. Şayet bu kararlara gerçekçi yaklaşılır, fırsat doğru değerlendirilirse artık hepimiz için yeni bir Türkiye, yeni bir siyaset ve yeni bir yaşamın da kapıları açılmış olacak. Yeni sürecin yaslandığı tek temel var, o da demokrasidir. Demokratik bir toplumda silahlara yer yoktur. Silahlar konuşuyorsa demokrasi susar. Demokrasi konuşursa da silahlar susar. Bu gerçekliği en çok yaşayan ülkelerden birisi biziz. Barış demokrasiyi büyütür. Demokrasi de Türk-Kürt kardeşliğinin en önemli birlikte yaşama teminatı olur. Değerli arkadaşlar, Sayın Öcalan'ın yine son mesajında yeni bir sözleşme ve kardeşlik hukuku belirlemeleri vardı. Bunlar aynı zamanda bizim geleceğimizin anahtarlarıdırlar. Bu sözleşme basit bir belge değil, toplumsal bir taahhüttür. Türkiye'nin demokratik geleceği ancak böyle bir toplumsal sözleşmeyle mümkündür. Sayın Öcalan her zaman Hep geleneksel kardeşlik kavramını yetersiz buldu. Sık sık kullandığımız ama gereğini yapmadığımız bir kavramdı. Daha güvenceli, daha eşitlikçi bir sözleşme biçimini savundu. Biri değersiz olmaz derken aslında ortak kaderimize işaret ediyordu. Öcalan'ın bahsettiği kardeşlik hukuku eşitlik hukukudur. Demokratik ve ortak yaşamın teminatıdır. Değerli arkadaşlar, bu yeni sözleşmenin mutfağı tabii ki meclistir. Hem biz de bunu defalarca söyledik. Aslında gezdiğimiz, bugüne kadar görüştüğümüz siyasi parti ve toplumsal kesimler de aynı şeyi söylediler. Kardeşlik hukukunun adresi meclistir. Barış ve demokratik dönüşüm ancak meclis çatısı altında gerçek anlamını bulur. Meclis aynı zamanda sürecin denetleyicisi ve şeffaflığın da güvencesidir. 2013-15 yıllarındaki süreci hatırlarsınız. En büyük eksiklerden biri, belki de öz eleştiri vereceğimiz noktalardan biri 2013 ve 15 yılında meclis yeterince sürece dahil edilmedi. Şimdi bu eksikliği tekrar etmeyelim, tekrarlamayalım diyoruz. Sayın Bahçeli'nin mecliste komisyon kurulması önerisi önemlidir. Biz de bu çerçevede siyasi partilerle bir görüşme trafiği içerisindeyiz. Bugün sizlerin de olduğunuz bu salonda kurullarımızı da toplayacağız. Bu konuda düşüncelerimizi olgunlaştırıp önümüzdeki günlerde kamuoyuna da açıklayacağımızı belirtmek istiyorum. Herkes meclisin tarihi rolüne inanıyor. Gezmiş olduğumuz siyasi partilerin tamamı meclis zeminini işaret ediyor. Öyleyse herkes çözüm önerilerini de artık sunmalıdır. Mevcut gidişatı sadece eleştirmek yetmiyor. Yerine herkes kendi önerilerini de koymalı, kamuoyuyla paylaşmalıdır. Kamuoyu bu tarihsel önemli süreçte kimin ne düşündüğünü bence bilmelidir. Artık vakit kaybetme lüksümüz yok. Ayrıntılarda boğulma, ayrıntıları tartışma, gerçekleri ters yüz etme noktasında değiliz. Bu süreçte dilde, davranışta ve bakışta bir samimiyet şarttır. Hepimiz sürece katkı sunacak bir dil kullanmalıyız. Biz öyle yapmaya çalışıyoruz. Dünya denklemi ve Orta Doğu dinamikleri bu süreçte değişecek. Herkes bu süreci dikkatle izliyor. Pusuda bekleyen karanlık odaklar yok değil. Provokasyonlara da bence dikkat etmemiz gerekiyor. Karanlık odaklara, süreç düşmanlarına, ikballeri uğruna bu süreç karşısında duranlara artık Türkiye toplumu geçit vermemelidir. Barış arayışını hızlı bir şekilde sonuçlandırmak en temel görevimizdir. Yine bugün Bu salonda parti meclisi toplantısı yapıyoruz. Parti meclisi üyesi arkadaşlarıma da seslenmek istiyorum bu bölümde. 27 Şubat çağrısı ve PKK'nın 12. Kongre kararları yeni bir dönemin kapısını açtı. Bu yönü dönemde artık siyasetin en fazla da bizim parti meclis üyelerinin omuzlarına da büyük bir yük düştü, büyük bir sorumluluk düştü ve yükümüz ağırlaştı. Her parti meclis üyemiz büyük bir sorumluluk altında çalışmalı. İllerimizde sadece genel merkezden gelen planlamaları beklemeden örgütlenme çalışmalarımızı yoğunlaştırmalıyız. Bu süreci anlatmalıyız, kavratmalıyız. Bu sürecin her yere ulaşması için de büyük bir çaba içerisinde olmalıyız. Özellikle vurgulamak istiyorum. Bu süreçte demokratik toplum ve barış çağrısını sadece bize yakın ya da örgütlü olduğumuz kentlerde ve tabanımıza bize yakın olanlara götürmek değil, toplumun her kesimine, Türkiye'nin her iline, her ilçesine elimizden gelirse her rengini, her mozaiğine götürmek gibi bir sorumluluğumuz var. Kaygıları gidermek parti meclisimizin, kurullarımızın işidir. Toplumu ikna etmek bizim en temel vazifemizdir. Köprüleri kurmak da bizim temel sorumluluğumuzdur. Bunun için doğru bir dile, kapsayıcı bir örgütlenme tarzına ihtiyaç var. Yeni bir dönem, yeni bir siyaset derken aslında biraz burayı işaret ediyoruz. Polemik değil, paylaşım dili kullanmalıyız. Dışlama değil, içerme diliyle hareket etmeliyiz. Kutuplaştırma değil, kucaklama dilini kullanacağımız yeni bir döneme girdik. Barışın kazanımlarını demokratik bir toplumun Kars'tan Edirne'ye kadar 86 milyon tarafından nasıl anlaşılması gerektiğini çok iyi izah etmemiz gerekiyor. Ortak geleceğimizin nasıl şekilleneceğini de sade ve samimi bir şekilde toplumla paylaşmak gibi bir görevimiz olduğunu belirtmek istiyorum. Unutmayalım, sürecin başarısı bizim örgütlenme becerimize, toplumu ikna etme gücümüze bağlıdır. Eğer iyi örgütleyebilirsek, toplumu ikna edebilirsek sürecin en önemli engellerinden birisini biz kendimiz aşmış olacağız. Her kapıyı çalan elimiz, her kalbi kazanan sözümüz barışın, kardeşliğin örgütleyicisi olacaktır. Bunu başaracağımıza inanıyorum. Başaracağımıza olan inançla da sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Hepimize başarılar diliyorum.
Basın emekçisi arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Soru almayacağız. 10 dakika ara veriyoruz.
Soru almıyoruz.